Biraz daha yavaş gidersen daha iyi temizler. Tamam, geçer geçer, sen devam et.
Fazla çıkmıyor. Yani bunu böyle yavaş yavaş değil mi?
Yavaş yavaş gideceksin çünkü yerlerin çok kirli.
Evet. Buradan döneceğim.
Hiç gözükmeyen mesela yerler vardı çizgilerde, onlar bile çıkıyor ortaya haliyle. Dön abi, dön dön. Çalıştır çalıştır.
Bak, dönerken de birden dönme. Dur uzaktan git.
Biliyorum biliyorum. Ben şimdi tenecilik yapıyorum.
Daha iyi olur. Yavaş. Fazla gitme.
Bak olay o, olay o deterjan, ben o deterjanı ben bilmiyordum. O şeymiş o. Onun bidonu değilmiş o. Boş bidon bulmuşlar da o yüzden.
Ben sana ne söyledim?
Ama işte onu bilemezdik, ben öyle o bilemezdim.
Ama ben sana söyledim. Bak şimdi nasıl gidiyorum. Yavaş.
Onu sulandıracağım ben şimdi.
Bırak şimdi bana. Bırak. Ben buna böyle gideceğim. Hala. Dur. Bak şimdi. Ben bunu böyle gidecek olsam yetiştirmez.
Yetiştiremezsin. Hızlı hızlı gidersin, zemini çok iyi temizleyemezsin.
Ha. Yani.
Şey yapsana abim bak. Şuralar, şu çizgiler çok iyi gözükmüyor ya. Şuradan bir gel.
Oraya kadar geliyorum.
Çizgiye doğru gel. Çizgiye doğru yaklaş ha. Biraz daha yavaş ilerle. Yavaş yavaş gel öyle. Dön abi, dön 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 dön.
Bak şimdi sana demek istediğim şu. Ah. Aha. Böyle gideceğim.
Bunu kesinlikle buradan aşağı indirmeyeceğim. Yükseğe şey yapacağım, şeyleri çıkarıyor usta. Sıkıntı.